Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Dünya Engelliler Haftası'ydı geçen hafta. Her zaman olduğu gibi ben yine o güne denk getirmek istemedim. Bizim her gün olduğu için, 365 bize ait olduğu için biz bir güne sığınacak bir hayat yaşamıyoruz çünkü. Öncelikle böyle bir program yaptığımda, telefon ettiğimde beni mahcup etmeyip kabul ettiğinizde hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel bir duygu, sevilmek de güzelmiş. Abi tuhaf oldum ya. Bu dernek ikinci bir programımız. Biz bunu artık alışkanlık haline getirmek istiyoruz. Sağ olsun Mamure Hanım da bu konuda çok hassas. Dernekle alakalı bu konularda bana çok yardımcı oluyor. Siz de beni mahcup etmiyorsunuz. Çünkü söylediğimde evet kabul ederler dediğimde hiçbir mahcubiyet hissetmiyorum. Hepinize ayrı ayrı gerçekten minnet borçlu bir şekilde ayaklarınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz. Sağlık Çalışanları Emeklileri Derneği adı altında Mamure Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi mahcup etmeyip bizi böyle program hazırladığı için. Yolunuz bahtınız açık olsun. Daha güzel günler eminim bizi bekliyor. Size de afiyetler olsun. Şimdi ben kısa bir konuşma yapması için Mamure Hanım'a sözü bırakıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta 3 Aralık Engelliler Haftası'ydı. Bu kapsamda birçok etkinlikler yapıldı. Biz de istedik ki Sakarya Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneği olarak özel birey annelerini ağırlayalım. Onlar ne hissediyor, onlarla empati kuralım. Böyle bir etkinlik düzenledik. Sizinle olmak çok güzel. Artık biz bunu geleneksel hale getirmiş durumundayız. İlkini yapmıştık zaten geçen yıl. Bu ikincisini tertip ediyoruz. Biz hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi sizlerle buluşturan Sakarya Sağlık Çalışanları ve Engelliler Sakarya Sağlık Çalışanları ve Emekliler Derneği Engelliler Komisyon Başkanı Aslı Kılıç'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Sizler de sağ olun. Şimdi bizim etkinliğimize destek veren saygıdeğer arkadaşlarımız var. Sabahattin Birinci, Fısıltı Haberleri Genel Yayın Yönetmeni. Çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Eylül Güzellik Merkezi sahibi Eylül Sevim Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Vildan Home Çeyiz Salonu sahibi Vildan Kavrak. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Max Toptan Perakende Satış sahibi Ömer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Sürekçioğlu iş yanındaki çorapçı esnaf arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimlesiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Sayın Başkan, bu arada hazır yayındayken arkadaşlar engelli anneleri bir şeyler söylemek isterse onların yemek esnasında da yayınlarını alabiliriz. Tabii sohbet şeklinde devam edebiliriz.
Tabii tabii.
Önce Aslı Hanım'a mikrofonu verelim. Sayın Aslı Kılıç, biliyorsunuz siz engelli bir annesiniz, engelli bireysiniz. İlk anne olduğunuzda, engelli annesi olduğunuzdaki hislerinizi bize anlatır mısınız?
Eminim bütün arkadaşlar da aynı duygu yaşamıştır. İlk çocuklarımızla ilgili bize bilgi verildiğindeki hissiyat, düşünce, duygular hiçbirimizin anlatılacağı şekilde değildir, mümkün değil. O anı yaşayıp o andaki o duygularla, şimdiki duygularla çok çok farklı bir nokta. Bana ilk telefon geldiğinde pazartesiydi, saat 9'u 5 geçe mi neydi? Aynı Atatürk'ümüzün öldüğü saate denk gelir gibi misali. Çapa'dan aranıyorsunuz dendiğinde ilk aklıma gelen çocukta engelli pozisyonu mu var? Çünkü bana öyle söylenmişti. Aranırsak çocuğunuzda sıkıntı var, aranmazsa çocuğunuzda sıkıntı yok anlamındaydı. Ve telefonu bana çocuğunuzda problem var, çocuğunuzu getirmeniz gerekiyor dendiğinde ben telefonu elimden düşürmüştüm. Ve bizim hayatımız o zaman başlamıştı. Nasıl bir duygu? Yaşadıkça hala 22 yaşına gelmesine rağmen çoğu şeyi kabullenmiş durumda mıyız? Değiliz. Ne kadar kabul ettik desek de hiçbirimizin çocuğumuza konduramadığı birçok özelliği var. Çünkü biz de hayallerimizin peşinde çocuklarımızla giderken birçok şeyi onlarla yapamayacağımızı biliyoruz. Ama buna rağmen yine de hayatta onlar için kalmak zorunda ve savaşmak zorundayız. Ha çocuklarımız da şu da bir gerçek. Birçok arkadaşımız şanslı olabilir ama çocukları konusunda birkaçımız bu konuda şanslı değiliz. Çünkü çocuklarımızla birlikte baş başa bırakıldık. Evet, bu bizi çok daha güçlü yaptı. Eminim ki öyledir. Birkaç kişimiz bu durumda böyleyiz. Ya çok değişik bir duygu.
Bir engelli annesi olarak dışarıda nasıl hor görülüyor musunuz? Eski bakışla yeni bakış açısındaki fark var mı? Bu tür programlar yapıyorsunuz. Engelli anneleri olarak ve koordinasyon başkanı olarak sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz.
Ya bugün benim duygusal bir günüm mü anlamadım gitti.
Bunların bir etkisi oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Ama şu da bir gerçek. Böyle yıllar öncesine dayandığı zaman kabullenmeyen çocuklar şu an bence kabulleniliyor. Önceden çocuklar stoktaydı. Ben hep öyle diyorum. Çocuklar stoka konmuştu. Artık kanunlar çıktı, çocuklar kabullenildi, eğitimler farklılaştı. Artık toplum da çocuklarımızı kabul etmeye başladı. Bu da bize bir artı olarak geri döndü. Biz de daha rahat hareket edebiliyoruz. Sokağa çıktığımızda çocuklarımıza bakış açıları değişti. En azından değişmesini istediğimiz şeyler değişti. Hala hor görülen insanlar var mı? Var. Bu biraz da biz annelerle kaynaklanan bir şey. Biz anneler de bazı şeyleri yenemiyoruz. Yendiğimizi zannediyoruz ama yenemiyoruz. Biz bunu yenersek belki toplumun bir tık daha önüne geçebiliriz ama nereye kadar o da biraz muamma.
Şu anda sağlık çalışanları bir veli toplantısındayız. Sağlık çalışanları içindesiniz aynı zamanda. Peki engelli anneleri ve engelli çocukları sağlıkçılar açısından nasıl bakış açıları nasıl onlar? Onlar sizlerle ilgileniyorlar mı? Diğer fertler gibi mi ilgileniyorlar yoksa biraz daha özen gösteriyorlar mı size?
Dediğim gibi normal başlardaki iki türlü bir tamam hastanelerdeki gördüğümüz ilgi alakadan bahsediyorsanız evet eskiye nazaran çok daha iyi.
Sağlık konusundan soruyorum.
Önceden böyle ki bu şartların olduğu noktadan şu dönemlere baktığımızda önceden bu kadar çok eğitim yoktu. Ama şu an evet sağlıkçılar da yani yapabildiklerini yapabiliyorlar. Biz de tolerans tanıyoruz, onlar da bize tolerans tanımaya başladı.
Çok teşekkür ederim. Bu konuda söz almak isteyen var mı
Rica ederim.
Ben
arkadaşlar?
şimdi tekrar mikrofonu ben aldım ama Türkiye'de anne olmak zaten zor. Özel birey annesi olmak eminim daha da zor. Ben bir cümle okumuştum internette. Özel bireyler annelerinin ölmelerinden korkarmış. Özel birey anneleri de çocuklarından önce ölmekten korkarlarmış. Bu beni çok etkilemişti. Bunu da kısa bir anı olarak anlatmış olayım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.